Hani bazen tereddütler vardı, acaba belli bir kaygı vardı sokakta provokasyon olur mu, şu olur mu, bu olur mu, ama Konya gerçekten o hoşgörüsünü, Mevlana kenti olduğunu bir kez daha ispat etti ve belediye başkanlarımıza her yerde büyük ilgi gösterdi, kucakladı ve kendilerini hizmetleriyle bugüne kadar gösterdiği vatandaşlarımıza olan desteğiyle onları gerçekten bağrına bastı. Biz de bu anlamda müteşekkiriz. Dirayetle, basiretle Millet İttifakı'nın mimarı olmuş, demokrasi cephesini genişletmiş, altılı masada büyük bir Türkiye İttifakı kurmuş, Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun liderliğinde seçilmiş belediye başkanlarıyız. Bu yolculukta Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na sonuna kadar güveniyoruz. Altılı Masa'nın 2023 yılında ülkemizi seçim zaferine kavuşturacağına olan inancımız da tamdır. Unutmayın, hiçbir koltuk Türkiye'nin demokrasisi, milletin huzuru ile oynamaya değmez. İktidarın görevi huzur ve sükun içinde toplumu seçime götürmektir. Suni krizlerle halkımızı germek, toplumsal reaksiyonlara yol açacak kararlara imza atmak bu süreçte hiçbir kişi ya da gruba fayda sağlamayacaktır. 11 Büyükşehir Belediye Başkanı olarak hizmet ettiğimiz 40 milyondan fazla yurttaşımızın yanında olduğumuzu, onların her derdiyle dertlendiğimizi ve çözüm projelerimizi hayata geçirdiğimizi tekrar vurguluyoruz.
Ağzına sağlık.